Bilal Kavalcı, Meryem Kavalcı çifti bugünkü kontrolümüzde 12 haftalık ense kalınlığını ölçtük. Bebeğin gelişimini, kalp atımlarını duyduk. Gayet sağlıklı gidiyor. İkinci uygulamaları, ilkinde kimyasal gebelik elde edildi ama ikincisinde istediğimiz sonuca ulaştık. Çok güzel, sağlıklı gidiyor. Yaşları genç olmasına rağmen moralinizi bozmayın. İlk uygulamada olmayabilir. Görüldüğü gibi ikinci uygulamalarında hastalarımızın gebeliğini elde ettik. Ve hatta bugünkü bu video çekimimde hastamın isteği üzerine geldi. Çok mutlu oluyorum çünkü bazı hastalarımız resim çektirmeyi özellikle istiyorlar. Ben de çok mutlu oluyorum. Bunlar bize hep hatıra oluyor, anı oluyor. Ben severek, isteyerek sayfamda paylaşırım. Çok güzel de anı oluşuyor. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz hocam. Bizler sizden teşekkür ederiz.
Sizden de razı olsun hocam.
Sağ olun.
Fertijin ekibine sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Evet. Özellikle istediler dedim. Ne demek? Ben mutlu oluyorum zaten sizin resimlerinizi koyarken, sizinle olan resimleri sonrasında izlerken. Çok güzel anılarımız.